Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Şimdiki konumuz yağmur. Aslında ben geleceğim, yağmuru bekleyecektim. Ama yağıyor bile. Şimdi yağmur çok güzel yağıyor. Şurada sürpriz kutu hemen arkamızda çıktı. Şimdi alıyoruz. Alın. Alın. Heh, aldım. Açalım, ne çıktı? Bot çıktı. Hemen giyeceğim. Hadi. Nerede botlarımız? Ayakkabılarda. Şöyle. Bu arada aslında bu videomuzda iki konu var. İkinci konumuza geçelim şimdi. Bir dakika. Yağmur bitmeden şöyle zıplamak istiyorum. Ay, keşke böyle, böyle zıplayınca yağmurun üzerinde bunlar böyle fışkırsaydı. Efekt olsaydı. Bu arada P K X'de artık çok oynamıyorum. Ya oynuyorum ama video çekmiyorum. Neyse, ikinci konumuza geçelim. İkinci konumuz da size petlerimi göstereceğim. Şimdi petlerim şunlar. Şöyle. İlk öncelikle yaygınlardan başlayalım. altmış dört tane petim var. Balçıklı kedi var. Hırsız rakun var. Ben hırsız rakunu bu güncellemede aldım. Bunu da birisi verdi bana. Diğeri hırsız rakun. Daha doğrusu bu rakun. Ben hırsız rakun diyorum. Romantik su aygırı var. Balçıklı güvercin var. Bunu ben dilencilik yaparken kullanıyorum bunu. Şu ok işaretiyle ellediğimi. Dalmaçyalı'yı Dalmaçyalı'yı ben çok seviyorum. Gri Sultan Papağanı çok kullanmıyorum. Ben bu kedinin adını Vesile koydum. Dur. Bunu ben birisine hediye edecektim. Aynen. İki ayaklı kırmızı tavşan var bir de. Şimdi <coughs> sıra şuralara geçelim. Bu koyun, bu kapibara, bu kış köpeği, şu, şu.
İyi misin Soner? Ben bilmiyorum. Bu arada ben bunun ismini koymadım. Şahin, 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 Şahin. Şahin, Şahin, Galaxy Şahin. Gotik kedi, gotik kedi büyümüş. Büyümüş kuş. Tamam. Hayır. Şu anda pet bak. Gotik kedi, tavuk, keyifsiz iki ayaklı Doberman, iki ayaklı bahar tavşanı, balon köpek, konfeti, Van kedisi, Van kedisi, işte Van kedisi. Galaxy geyik bu. Ornitore, ne biçim isim bu? Tukan, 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 Tukan. Mavi makav, bozayı. Ben şu bozayısını çok seviyorum. Aksol. Neon kedi, neon doğan, neon doğan, neon, ne? Parlak doğan, neon donan. Ne diyorum ben? Neon parlak doğan. Aynen. Neon doğan bir daha. Köpek beleş. Öyle bir şey işte. Köpek bir tane daha aynısı. Kaybar ne? Kar baykuşu. Bir tane daha kar baykuşu. Ben bunun adını bilmiyorum. Maviş koymuştum. İki ayaklı pofuduk mu? Pofuduk. Ne bileyim. Oyuncak kuş. Bir tane daha oyuncak kuş. Lanetli ayı arkadaşı. Golden Doberman. Benim isimden şu. Bunun adını bilmiyorum. Dinozor var. Siyah tek boynuzlu at var. Bir tane daha siyah tek boynuzlu at var. Aladoğan var. Flamingo ankası var. Futbol topu var. Ben şunu da çok seviyorum. Armadillo. Tavus kuşu. Şafağı. Kara ejderha. Mavi kirpi tek boy... Ay az kalsın sapıyordum. Mavi kirpi tek boynuzlu robot. Ve bu ne? Bunun cinsi ne? Bir dakika, bunun cinsine bak. Bunun cinsi ne? Aa nadir. Aa nadir. Nadir yeni fark ediyorum galiba. Ben bunun nadir olduğunu bilmem lazım değil mi ya? Parlak olarak da bu var. Ne ondan? Zaten bu nadirlerde de var. Burada. Ama iki tane yok. Bir tane var. Evet. Bu arada en sevdiğim peti de göstermek istiyorum.
En sevdiğim pet şu. Neon'dan ve bunu siyah ve yeşil. Şöyle. Bir de bunu siyah ve yeşilini de göstereceğim. Siyah ve yeşili, bir de gotik kedi. Gösteriyorum. Gotik kedimiz nerede? Gotik kedi şu. Yani bu. Şu. Sonra onda ay nasıl? Tamam. Sonra da şu. Nerede? Hadi. Ne oldu? Şu. Bu arada bu arkada ışık çıkartıyor. Buna bayılıyorum. Şu par bunun parlağına da bayılıyorum. Ay arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bu kadardı. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay.